Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili yengeçler için açıyorum arkadaşlar. Neyse halin çıksın arkadaşlar. Sevgili yengeç burçları için açıyorum. Açılım yapıyorum arkadaşlar, kahve falı. Sevgili yengeçler için açıyorum kahve falı. Neyse haliniz arkadaşlar. O gelsin. Sevgili, çok güzel geldi arkadaşlar. Bütün problemlerin gitti artık. Sevgili yengeçler. Sevgili yengeçler, aşk, mutluluk geldi arkadaşlar. Ay çok güzel geldi arkadaşlar. Şuna bakar mısın? Ay ev, nişan, evlilik olabilir. Evli olanlarda problemler bittiğine dairdir. Ay çok güzel geldi sevgili yengeçler. Sevgili yengeçler, hayatın değişti. Bekarla evlilik gelebilir. Kalbi boş olanla evlenebilirsiniz, nişanlanabilirsiniz. Mükemmel geldi. Ay problemleri bitti. Evli olanların da problem bitti. Aşk, mutluluk, yani problemlerin hepsini def ettin. El ele göz göze çok güzel geldi arkadaşlar. Yolunuz var iki tane. Yolculuğa çıkabilirsiniz. Problemleri noktayı koydun sen de. Hepsi de bitti. Ağrıların vardı. Bel ağrısı. Belin çok ağrıyordu. Ayakların, başın, omuzlar yani. Başın derken omuzların ağrıyordu. Belin, ayakların ama problemleri noktayı koydu Allah'ıma şükür. Problemlerin hepsinde noktayı koydun arkadaşlar. Çok güzel gelmiş. Para akışın çok güzel. Para akışın yoğudu normal idi. Ama para akışın mükemmel olacak. İşe giremeyenler işe girebilirsiniz. Başlangıçların mükemmel. Çok güzel geldi arkadaşlar. Para bir yerden değil, üç yerden gelecek. Sevgili yengeç burçları, hayatın değişti artık senin de. Çok güzel geldi. Problemleri hepsini noktayı koydum. Bekar olanla evlenebilirsin. Çocuk müjdesi de olabilir. Çok güzel geldi. Normal 50 yaşın üzerindekine işi de gelebilir arkadaşlar. Müjde. Emekli olabilir. Güzel bir kariyerde olabilir. İş yeri kurabilirsin. Ay çok güzel. Gençler de iyi, normaller de iyi oldu arkadaşlar. Merdivenlerin vardı. Bütün tırmanışların var. Başardın. Kalbi boş olanlar evlilik geldi. Kalp mutluluk geldi arkadaşlar. Çok güzel ama çok kıskanılıyorsun. Ay çok başarı geldi. Mutluluk geldi. Torun sahibi olabilirsiniz. Yaşlı olanlar normal yaşta 50 yaşın üzerindekinden torun sahibi olabilirsin. Müjde var çünkü. Gençlere bebek olabilir. Çok güzel geldi arkadaşlar. Bütün dilediğin oldu senin de. Ay çok güzel gelmiş. Su grubu olduğun için çok iyi sevgili yengeçler. Bütün hayatındaki problemleri noktayı koydun artık.
Devamlı kafana bir şeyler takılıyordu. Akrabaların, kardeşlerin problemleri vardı senin. Problemlerin noktayı koydun, ilgilenme artık. Noktalar koydun ya, bıraktın artık onları. Normalde akışına bıraktın, çok iyi geldi. Para meselen o, alacak verecek meselen o, akraban da kardeşin olabilir. Kız kardeşin olabilir. Problemleri var. O devam ediyor ama arama onu artık, noktayı koydun çünkü. Bütün her yerden gelecek sana akış var çünkü. Para akışın iyi, yolculuk, yolculuğa gidebilirsin. Doğduğun yer, doğduğun veya büyüdüğün yere arkadaşlar. Çok güzel gelmiş. Akış da hepsi çok güzel. Para akışı, evliliğin de çok iyi. Bir de bunu tutayım arkadaşlar. Senin için sevgili yengeçlerim. Çok güzel geldi sevgili yengeçlerim. Problemlerin noktayı sen de koydun. Problemlerin hepsini sen de noktayı koydun. Çünkü eskiden düşündüğün gibi düşünme gay. Hiç kimseyi düşünmek istemem artık. Problemlerin noktayı koydun. Hayatını yoluna bakıyorsun artık. Kendi geleceğine bakıyorsun. Kendi problemlerini atmaya çalışıyorsun. Çok güzel. Attın da. Bütün ne diliyorsan oldu arkadaşlar ya. Çok güzel geldi şansına. Bakar mısın ya? Her yerden para. Her istediğin oldu artık. Problemlerin hepsi de gitti. Kalbin çok temiz. Problemlerin hepsini noktayı koydum. İlgilenme artık problemlerle. Ay çok güzel gelmiş arkadaşlar. Ne diliyorsan oldu. Bütün kariyerinde olsun gençler, işe başlayabilirsin. Kariyerde, okulda meslek sahibi olmak isteyenler mesleğin en iyisini zirveye gideceksin. Çünkü biraz diplerdeydin. Diplerden yukarıya çıktın. Çıkacaksın artık. Bu aydan sonra belli olacak zaten. Su grubu olduğun için bütün işlerin akışta. Çok güzel. Negatif getirmeyin arkadaşlar. Elin negatifini bazen eve getiriyorsunuz. Getirmeyin. Çünkü kota bırakıyorsunuz. Yani para akışını devre yere gidiyor çünkü. İstemediğin yere. Ama evliliğinizde mutluluk süper. Çok güzel geldi. Şuna baksana ya arkadaşlar. Aileyle mutluluk süper. Bekar evlatlar olanla evlendirebilir. Çok iyi. Problemler gidecek çünkü. Yengeç burcunun anne veya babası olanla. Ailende mutluluk, iyi haberler geliyor. Müjde, müjde. Çok güzel. Bu aydan sonra, bu haftadan sonra değişeceksiniz. Çok güzel geldi. Ay süper ya. Benim diyebileceğim bu kadar sevgili yengeç burçları, sizin için baktım. Çok güzel geldi. Hoşça kalın.